Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball 2024'te gündemdeki konularla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda perşembe gelenlere birazcık değinip yarın ve önümüzdeki perşembe bizleri neler beklemekte onlara değineceğiz arkadaşlar. Perşembe günü, geçtiğimiz perşembe günü sürpriz bir kampanya başladı. Meksika takımlarına ait top açma hakları verildi ve verilmeye de devam edecek arkadaşlar. Meksika Ligi'ne özel etkinlik geldi, hedefler geldi. Buralardan DP, GP kazanabiliyoruz. Şu an 6 tane ücretsiz top açma hakkı verildi. 3-3, 2 farklı yerden açabiliyoruz. Hemen önümüzdeki perşembe günü 21 Eylül tarihinde ve bir sonraki perşembe yine 3'er tane ücretsiz top açma hakkı verilecek. Bu önümüzdeki perşembe Tigres takımından 3 tane top açma hakkı olacak arkadaşlar. Bir sonraki perşembe 28 Eylül, artık Eylül'ün son günlerinde de Pumas takımından ücretsiz 3 tane paket açılımı hediye edilecek. Meksika Ligi'ne özel de hedefler eklendi. Goller attıkça hediyeler kazanacağımız bu görevlerden toplamda 60.000 antrenör puanı ve 90.000 GP kazanabilmekteyiz. Perşembe gelen Player of the Week futbolcularının da kadromuzdaki maksimum seviyelerine bakalım arkadaşlar. Güzel bazı futbolcular da paket içerisinde yer almakta. Neymar 98, Valverde 98, Zinchenko defansif orta saha. Hem pozisyonu değişti hem oyun tarzı değişti. Göbek ve sol kanat pozisyonunda ise yüzlük bir oyuncu özelliklerine sahip. Oyunda 100 seviye görmüyoruz ama bir yüzlük göbek gibi oynamakta olduğunu eFootball Hub uygulaması paylaşmıştı. Çok güzel de özellikleri var. Tchouaméni var. 97'lik birçok futbolcu bulunuyor ve Walker seviye minimum 94 stoper futbolcusu. Onu ben çıkarmıştım işte. O stoperi ben çıkardım arkadaşlar. 95 Weghorst var. Kaleci 96 Navas. 2 tane daha 96'lık futbolcu. Yorumlarda bir de arkadaşlarımız Player of the Week ücretsiz top açma hakkını veren etkinliği sormaktaydı. Belki oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız da olabilir. Her perşembe Player of the Week'ten bir tane ücretsiz paket açma hakkı veren etkinliğimiz gelmekte. Bu hafta bu Japon Ligi etkinliğinden veriliyor arkadaşlar. Etkinliklere girdiğimizde hemen ikinci sırada. Kadromuzda ne kadar Japon Ligi'nden futbolcu olursa o kadar hızlı bir şekilde etkinliği tamamlarız. Etkinliklerde o etkinliğe göre kadro oluşturmak gerekiyor. Ben genelde otomatik seçiyorum etkinliğe göre. İstersek elle de oluşturabiliriz ama oyun planına etkinliğe girdikten sonra oyun planında takımın logosuna tıklayıp otomatik seç, etkinliğe göre dediğimizde oyun o etkinliğe göre kadromuzu oluşturmakta. Ben sonra üzerinde değişiklikler yapıyorum. Bu hafta bir tane ücretsizi bu etkinlikten kazanabiliyoruz. Bugün biteceklere baktığımızda çok fazla etkinlik var arkadaşlar. Keşke hep böyle fazla etkinlikler gelse. Bizim ligimize özel iki tane etkinlik vardı. Ben çok sevdim. Hazırda oyuncular verildiği için istediğimiz takımları seçebiliyoruz.
İki etkinliğimizin de son günü, bizim ligimize ait olan etkinliklerin İtalya etkinlikleri vardı. Bunlardan iki tanesinden 50-50 futbol parası kazanıyoruz. GP'ler, beceri antrenörleri, antrenör puanları. Keşke yarın da fazla gelse ama yarın iki tane etkinlik gelebilir arkadaşlar. İngiltere Ligi temalı etkinlikler bekleniyor yarın. Bugün süresi bitecek pakete baktığımızda İtalya Ligi'nde oynayan efsanelerin yer aldığı epic paketin bugün son günü. Totti, Shevchenko ve Sneijder'in yer aldığı paket için artık sayılı saatler. Yarın yeni paket gelecek. eFootball 2024'ün başlamasıyla birlikte Konami bir kampanya başlatmıştı. O kampanya devam ediyor. Yarından itibaren alacağımız hediyeler var. Yarına geçtiğimizde yarın gelecek olan epic paketten bir tane ücretsiz paket açma hakkımız olacak ama 150 futbolcu içerisinden çıkarmak da o kadar zor ki ben böyle yedek hesaplarda denedim. Hatta videosunu da çekmiştik arkadaşlar. 10 farklı hesaptan açtık. Ben sonra başka hesaplardan falan da denedim. Hiçbirine epic futbolcu vermedi. Bu hafta bazı arkadaşlarımız yorumlarda epic futbolcu çıkardıklarından bahsetmişti. İnşallah yarın da gelecek olan ücretsiz paket açma hakkına gönlümüzden en çok geçen futbolcuyu çıkarırız. Zor olacak ama neden olmasın. Yarınki top açılımında ücretsizden epiğe tek atan arkadaşlarımız olursa müjdeli yorumlarını da bekliyoruz. Yarın peki hangi epic paket gelebilir arkadaşlar? Konami dedi ki David Beckham'ı bu sezon içerisinde getireceğiz dedi. Yani David Beckham'ın yarın gelme ihtimali çok yüksek. Konami bir de yarın İngiltere Ligi'nde oynayan orta saha futbolcularını getirecek arkadaşlar. Epic pakete bu isimleri yerleştirecek. 3 tane epic oyuncu olacaktır. Yanında 8 tane bu orta saha futbolcuları. Defansif orta saha var, göbek var, ofansif orta saha, sol kanat. 3 tane epin yanına bu 8 tane. Sonra gerisi ağırlıkta 3 yıldızlı normal kart futbolcular. 150 oyunculu paket. Bakıldığında Rodri var. Yüksek seviyeli bir defansif orta saha. Elimizde yoksa ücretsiz top açma hakkına bile gelse iş yapacak güzel bir oyuncu. Burada da göbek futbolcuları, defansif orta saha. Peki yarın hangi epikler olabilir? Resmi açıklama değil arkadaşlar. Büyük ihtimalle yarın David Beckham'ı görebiliriz. O da İngiliz efsanesidir. Yanında da beklenen epikler Rosicky ve Makalele. Bu üç futbolcu da orta saha futbolcusu. David Beckham'ın kartı sağ kanat, ortada da kullanabiliriz. Rosicky ofansif orta saha futbolcusu. Makalele de defansif orta saha. Ben oyun tarzlarını merak eden arkadaşlarımız olursa diye bu şekilde paylaşayım istedim arkadaşlar. David Beckham'ın bu kartında oyun tarzı orta uzmanı. Rosicky yaratıcı oyun kurucu. David Beckham ve Rosicky'nin güçlü ayağı sağ ayak. Defansif orta saha Makalele'ye baktığımızda ise yok edici oyun tarzına sahip. Savunma özellikleri bayağı iyi. Boyu 1.74, Rosicky'nin 1.78, David Beckham'ın 24 yaşındaki hali gelecek. Ortaları, şutları, duran topu, falsosu falan harika ama hız hızlanma anlamında biraz sıkıntıları olan bir futbolcu. Çok hızlı değil ama tekniği çok yüksek olacak.
Bu üç isim yarın bekleniyor ama dediğim gibi arkadaşlar resmi değil, oyuna yeni eklenen efsaneler bunlar. Güçlendirici özellikli gelecek yarınki epikler. Diyelim ki bu futbolcular gelirse bakalım güçlendiriciyle birlikte kaç seviyelere kadar çıkacak. Geçtiğimiz pazartesi günü oyun içerisinde giriş kampanyası başlamıştı. Bu hafta ilk gün bedava top açma hakkı, diğer günler 30.000 GP verilmişti. Bugün de son gün arkadaşlar. Yarından itibaren bu hafta bizleri neler bekliyor? Hafta hafta hediyeler değişmekte. Yarın gelecek olan Epic paketten bir tane ücretsiz paket açma hakkı verilecek. Sonra diğer günler ise her gün oyuna girdiğimizde 10.000 antrenör puanı kazanıyoruz arkadaşlar. Yani toplamda oyuna her gün girersek 60.000 antrenör puanı ve bir tane ücretsiz top açma hakkı. Perşembe gününe geçtiğimizde ise arkadaşlar bizleri neler beklemekte? Çarşamba günü daha detaylıca değinebiliriz ama şöyle baktığımızda Perşembe günü bu partner kulüplerinden bir tane yine oyuna girdiğimizde ücretsiz paket açma hakkı verilecek arkadaşlar. Burada Barcelona'dan, Manchester United'dan, Bayern Münih'ten futbolcular yer almakta. Bu perşembe de veriliyor. Haftaya perşembe son 28 Eylül'de son kez bir tane top açma hakkı verilecek. Yani iki tane daha buradan oyuncu çıkarabileceğiz. Perşembe günü bir de forma hediyesi var. Sadece oyuna girmek yeterli. Bunun bir aylık süresi var arkadaşlar. Diyelim ki perşembe giremedik. 26 Ekim tarihine kadar bu hediye veriliyor. Oyunla alakalı bir de markete değinelim arkadaşlar. Çünkü bazı önemli futbolcular ve birçok futbolcu şu an markette yer almıyor. İlerleyen dönemlerde markete eklenecek. Mesela pahalı futbolculardan Benzema marketten kaldırıldı. Eğer elimizde varsa kullanabiliriz ama diyelim ki Benzema'yı marketten almak istersek şu an için markette yer almıyor. Mesela Saint-Maximin çok hızlı bir futbolcu. Yorumlarda bir arkadaşımız da yazmıştı Saint-Maximin'i bulamıyorum diye. Saint-Maximin de ve Arap Ligi takımlarına transfer olan bazı futbolcular oyundan kaldırıldı. Fakat AFC Şampiyonlar Ligi başladıktan sonra Konami AFC takımlarını güncellemesi gerekiyor. Şu an hala AFC takımları güncellenmedi. Mesela Ronaldo'nun takımı El Nasır normalde oyunda yer almamakta ama AFC'ye katıldığı için oyuna eklenmesi gerekiyor. Bu 1-2 hafta içerisinde en geç Eylül sonuna kadar yani olmayan bazı futbolcuları Konami eklemeli. AFC takımlarını da güncellemeli. Oralarda oynayan futbolcuları da oyuna eklemeleri gerekiyor. Bir gelişme olursa ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bizim ligimizde de böyle son anda transfer olanlar var. Mesela Beşiktaş'a son zamanlarda transfer olan Bailey markette gözükmüyor. Büyük ihtimalle bu perşembe günü de transferleri güncelleyebilirler. Bu perşembe yapmazlarsa artık bir sonraki hafta kesin yapmaları gerekiyor. Avrupa'da transferler erken bitti fakat bizim ligimizde transfer 15 Eylül'e kadar devam etti. Oyunda da o yüzden özellikle mesela Kayserispor'un tahtası sonradan açıldı ve Kayserispor çok fazla transfer yaptı. Bu hafta belki yetişmeyebilir. Bir sonraki haftaya falan Konami güncellemesini gerçekleştirebilir.
Perşembe günü yeni hedefler gelecek arkadaşlar. Şu an hedefler görevler bölümünde yer alan bu hedefin süresi Perşembe günü bitiyor. Aynısı bir daha gelecek arkadaşlar. Buradan eğer 50 futbol parasını özellikle almadıysanız 50 futbol parası, 60.000 antrenör puanı, 200.000 GP bulunmakta. Almadıysanız tamamlayıp alabilirsiniz. Perşembe günü yine gelecek ve 50 futbol parası çok değil ama yine de buradan bir 50 futbol parası kazanabileceğiz. Perşembe geleceklere baktığımızda altın gollü etkinlik gelecek ve buradan antrenör puanı kazanacağız. Yani baktığımızda antrenör puanı dışında farklı bir hediyesi yok. Gol atan etkinliği tamamlıyordu. İki tane mücadele geliyordu arkadaşlar. Geçtiğimiz dönemlerde oluyordu bu etkinlikten. 2 hafta üst üste altın gol atmalı etkinlik geliyor. Toplamda 40.000 antrenör puanını o hafta kazanıyoruz. 2 hafta gelecek yaparsak 80.000 antrenör puanı kazanmış oluruz. Bir de bu hafta ülkemizi Avrupa'da temsil eden takımlarımızın maçları var arkadaşlar. Şöyle tarih ve saatlerine göre ben sıraladım. Öncelikle çarşamba akşamı Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçında Kopenhag'ı ağırlayacak. Sonra perşembe gününe geçtiğimiz zaman Fenerbahçe'nin kendi evinde maçı var ve 19.45'te başlıyor. Yine perşembe günü en son maçımız 22.00'da Beşiktaş Kulüp Brugge deplasmanında. Beşiktaş'ın grubunda iki tane takım zordu. Birincisi Kulüp Brugge, diğerinin de adını unuttum. Bode miydi, Bodo muydu? Ama liginde lider arkadaşlar. Puan olarak önde, son maçlarında bayağı galibiyet almış bir takım. Adı öyle çok duyulmamış bir takım ama zorlu bir rakip. Bu hafta temsilcilerimizin hepsinin galip gelmesini isteriz. 3 galibiyetle bu haftayı tamamlarsak ülke puanı sıralamasında da ya iyi konumdayız. Hem konumumuzu korumuş oluruz hem de bir üst sıradaki ülkeyle puan farkını belki kapatma şansımız olur. Canı gönülden tüm takımlarımıza başarılar diliyoruz. Kanalımızda Azerbaycan'dan da arkadaşlarımız var. Azerbaycan takımlarına da Avrupa'da başarılar dileriz. Bu maçlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Her pazar sabahı olduğu gibi eFootball 2024'teki gelişmelere bu videomuzda değindik arkadaşlar. Farklı gelişmeler olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Sizlere şimdiden mutlu, sağlıklı, güzel bir hafta dilerim. Tüm bu değindiğimiz konularla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.